3, 4, 7, 8, 9. Karşımda Ümitler maçı var. Ümitler Avrupa Şampiyonası. Ya hedefim olimpiyatlar. Ama Ümitler'de de milli takıma yani girmek için elimden geleni yapacağım. Mesela genellikle maç yaparım arkadaşlarımla. Biraz maç refleksimi daha çok geliştirmek için. Genellikle teknik çalışırım. Yani daha nasıl desem tekniklerimi güzelleştirmek için, maçta daha güzel, daha rahat vurmak için.